Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Türk tersanelerinde inşa edilen iki acil müdahale römorkörü ile 6 kılavuzluk hizmet botunun bugün hizmete alındığını açıkladı. İstanbul'da düzenlenen teslim töreninde konuşan Uraloğlu, yeni araçların limanlarda güvenliği artıracağını ve deniz trafiğinde olası risklere karşı hızlı müdahale sağlayacağını belirtti.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Türk tersanelerinde inşa edilen iki acil müdahale römorkörü ile 6 kılavuzluk hizmet botunun hizmete alındığını açıkladı.
Türkiye'nin deniz emniyeti konusunda üstün standartlarını, kriz yönetimindeki yetkinliğini ve uluslararası sulardaki sorumluluk bilincini tüm dünyaya bir kez daha güçlü bir şekilde bu olayla da göstermiştir, ilan etmiştir.
İstanbul'da düzenlenen teslim töreninde konuşan Bakan Uraloğlu, yeni deniz araçlarının limanlarda emniyeti artıracağını ve acil durumlarda daha hızlı müdahale imkanı sağlayacağını söyledi.
Bu başarılar mavi vatanımızın güvenliğini sağlama konusunda sarsılmaz kararlılığımızı, teknik kapasitemizi ve insani değerlerimizi en güzel şekilde ortaya koymuştur. Yine kıyılarımızda deniz güvenliğini artırmak adına ülkemizin dört bir yanında denizlerimize yol gösterip ışık tutan 42'si tarih olmak üzere 488 deniz fenerimizi bir program dahilinde restore etmeye devam ediyoruz.
Uraloğlu, yerli imkanlarla üretilen bu araçların denizlerde can ve mal güvenliğini güçlendireceğini vurguladı.
Bu tür tehlike arz eden durumlara karşı bakanlık olarak denizlerimizde seyir emniyeti, can, mal ve çevre güvenliğini artırmaya yönelik yatırımlarımızı tüm hızıyla sürdürüyoruz. Gemi Trafik Hizmetleri Merkezlerimizi ve Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğümüzü geliştirecek ve güçlendirecek yatırımları daha da artırıyoruz, artırmaya devam ediyoruz. Çünkü ülkemizin deniz ticaretindeki büyüme stratejisi, denizcilik sektöründe uluslararası arenada daha fazla söz sahibi olmayı hedeflemektedir.